Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blender'da küp dizmeyi, amacımız kendimizi geliştirmek olacak. Önce arkadaşlar bir dakika, hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar önce Shift A, Shift'e sadece basarak mouse'umuzun sağ tık yeriyle yapıyorsunuz ve başka yere getiriyorsunuz. Ve Shift A'ya basarak mesh küp ekliyorsunuz. Böyle 10 tane ekliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptık. Ve ana nesnenin böyle yukarısına doğru yapacağız. Arkadaşlar önce perspektiften çıkıp 5'e basıp Ötropi'ye girin ve işimiz daha da çok kolaylaşacak. Önce Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küpümüzü yaptık. Yani şöyle sıralamasını yaptık. Şimdi arkadaşlar 2'ye basarak bunun böyle düzenlemesini yapacağız. Bu da çok basit. 2'ye basarak değil, 3'e basarak hemen yapalım. G, bir dakika, hemen şunu seçiyorsunuz. G, X değil Y'ye basarak şöyle düzenleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapabildik gibi bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Ben buralarda sıkılmayın diye şarkı koyacağım. Evet arkadaşlar, yaptık. 10 like gelmesini bekliyorum. Görüşmek üzere. Gelirse bunlarla bir şekilde daha yapacağım.